İkra neredesin? Merhaba arkadaşlar. Önce şu camımızı bir kapatalım. Sonra İkra'nın yanına gideceğiz. İkra. Ay bakar mısınız? Hep buraları dağıtmış, hamur yapmış. İkra hamurla oynuyorsa bakın sandalyeyi de buraya getirmiş. Dolaptan bir şeyler almış. Bak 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 bak. Dondurmacı. Dondurma yapmış İkra arkadaşlar.
Evet.
Bakalım şöyle. Merhaba dondurmacı. Merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar? Bakın İkra dondurma yapmış. Dondurmacı merhaba. Bu dondurmalar neyle?
Evet. Tamam.
Anlatır mısınız?
Şuradaki şuradan altındaki dut kuşağı. Şurası da pembeli.
Ney kuşağı, ney kuşağı?
Şuradaki dut kuşağı.
Dut kuşaklı.
Sonra da buradaki de pembeli.
Gök kuşağı. Evet.
Bir tane de burada pembeli.
Çilekli.
Evet.
O böğürtlenli mi?
Bu şeyle.
Neyle?
Bu orman verme.
Orman meyveli. Evet. Başka? Hepsi aynı sanki onların.
Bu da orman vermeli. Bunların hepsi orman vermeli.
Orman meyveli. <laughs> Dillerini yesin. Evet, başka?
Bu da Antak cevizli.
Neydi ya onun adı? Dondurmacılarda falan söylüyordu ya bize. Mavi bir dondurma alıyorduk. Sanki o muydu orman meyveli?
Ha bak bak.
Mor değildi sanki.
Hayır ha bak.
Heh.
Bu şeymiş. Bu fıstıklı.
Fıstıklı.
Evet.
He, tamam.
Bu da fıstıklı.
Evet, o şam fıstığı değil mi?
Evet.
Antep fıstığı.
Bu da evet, bu da fıstık, bu da bu da elmalı.
O da Antep fıstığı. Bir tanesi elmalı olabilir belki. Evet.
Şunlar elmalı.
Şimdi başka ne yapıyorsunuz? Peki bunları nasıl yaptığınızı bize gösterebilir misiniz?
Tabii ki de bir tane mavi yapıyoruz.
Evet, bakabilir miyim o kalıba bir? O kalıba bir bakabilir miyim? Arkadaşlar ben bu kalıbı böyle dondurma kalıbı olduğunu bilmiyordum. Böyle elimle şıkkıda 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 oynayacağım zannediyordum. Meğer bu dondurma kalıbıymış. Aa, düştü.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Ah. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın İkra. Nasıl yapıyorsun anlat arkadaşlarına.
Tamam.
Hamurları böyle içine dolduruyorsun. Şurada anlat istersen. Şurada anlat İkra. Şuraya koy. Hı. Hamurları böyle içine dolduruyorsun.
Evet arkadaşlar.
Evet, dolduruyorsun hamurları.
Hala dolduruyoruz.
Evet, çok koymak gerekiyor değil mi?
Evet. Şimdi de şuraya koyuyoruz.
Hı hı. İki tarafına da koyuyorsun. İki tarafına da değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Kafanı koymazsam olmaz.
Evet. Bu arada halı perişan olmuş İkra. Halıyı görüyor musun?
Bakın.
Halılar çok kötü olmuş. Bak.
Çok kötü.
Neyse hadi bakalım oyna.
Yaparım ki, yaparım ki gelemez.
Hadi bakalım, yaramaz seni.
Bebek. Ben.
Ya dondurmalar harika değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bu gökkuşaklı. Bakın bakın İkra ne güzel yapmış böyle pembeli. Çilekli bence bunlar.
Hayır o çilek.
Bakın birbirinden güzel, nefis.
Ama şu çilekli, ama şu da çilekli. Bu da armağan ver bana.
Bak bak çok güzel. Arkadaşlar sizin favoriniz hangi dondurma? Siz hangisini beğendiniz? Yani siz olsaydınız bunlardan hangisini yemek isterdiniz?
Bakın bakın. Şimdi şöyle sıktırıyorsunuz.
Evet, şimdi böyle sıktırıyorsunuz. Çok sıkı bir şekilde. Evet. İyice sıktın. Açıyorsun ve çubuk takıyorsun.
Saç çubuğumuz.
Bak bak burada var çubuk. Ne renk çubuk takmak istiyorsun? Burada bu var. Bence onu tak. Başka bir şey mi takmak?
Mavi.
Başka bir şey mi takacaksın?
Mavi çünkü baksana şimdi. Yenge görmüyor musun? Mavi onun yenge. Mavi.
Evet mavi. Bence mavi olsun.
Bak şu da mavi.
Bence çok uyar. Çıkar bakalım. Ta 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 tan. Göster arkadaşlarına, göster göster göster. Bakın. Çok güzel oldu. Nefis dondurmalar yaptı İkra Su. Peki bu dondurmalar ne kadar İkra?
3 lira, 4 lira, 98 lira.
98 lira. Bence 98 lira olan gök kuşaklıdır herhalde, değil mi?
Hı hı. Şu armağan ve de 10 lira.
10 lira.
Şunlar da 2 lira.
Aa, onlar ucuzmuş.
Bunlar da 4 lira.
Aa evet.
Şunlar da 4 lira.
4 lira.
10 lira.
10 lira.
Şunlar da, şu da 12 lira.
Ya bir şey söyleyeceğim. Önce bir fazla söyledin, şimdi bir azalttın. Bir az söyledin, sonra çoğalttın. Ben anlamadım yani.
<laughs> Bu da yapalım mı arkadaşlar?
Başka rengin var mı? Ne renk o? Aç bakalım içini.
Tamam.
İçini aç da görelim. Öyle yapma. Aa, ağzına alma sakın. Zararlı değil mi arkadaşlar? Ağza alınmaz. Ama dondurmalarına bayıldım. Renkli mi? Dene bakalım nasıl olacak. Ama az o bence.
Asmı.
O hamur az bence, olmaz. Bir tane ben deneyebilir miyim? Çok merak ettim nasıl yapacağım. Becerebilecek miyim acaba? Sence olacak mı? Ver bakayım bana.
Kalıbı da ver. Karıştırayım hepsini, ne olur ki?
Burada daha bak şurada ama daha hamurlar var, yapabiliriz.
Benimki de karışık meyveli olsun. Evet, kalıbı da ver. Benimki de bir karışık meyveli olsun.
Al karıştır.
Arkadaşlar, sizce yapabilecek miyim?
Bak bir tane şurada yarım alayım bir.
Yorumlara yazın. Ver.
Karıştıralım.
Yorumlara yazın lütfen. Yapabilecek miyim?
Kapatmayacaklar ama.
İkra'nın annesi sizce bunu yapabilecek mi?
Anne anne. Anne anne daha kapatmayacaklar ama.
Yok yok, kapatmıyorum. Hadi. Böyle iyice bastırmam mı gerekiyor?
Arkada.
Bakın arkadaşlar, o kadar basit ki. Herkes yapabilir. Herkes. Bununla kurabiye de yapabiliriz aslında İkra. Kalın mı olur sanki? Bak bak. Çok eğlenceli. Aa! Bir şey söyleyeceğim. Yaptım ama şöyle bir deneyeyim bir daha. Oldu mu? <gasps> Oldu. Getir çubuk takalım.
Çubuk.
Şu fazlalığını keselim.
Faslı.
Şuradan tak. Evet kes. Vallahi çok güzel oldu. Arkadaşlar becerdim, görüyor musunuz?
<laughs>
Dondurma da yaptım. Bakayım. Wow, nefis oldu ya. Kenarında azıcık bir morluk var. O da böyle vişneli falan olsun. Ne dersin İkra? Vişneli. Ay canım dondurma çekti ya.
O
İnanın gerçekten bunları görünce canım dondurma istedi. İkra, dondurmacıya gidelim mi? Ne dersin?
dondurmacı.
Evet. Hava da çok soğuk arkadaşlar.
Dondurma ne?
Yağmur yağıyor.
Evet.
Ne yapalım? Gidelim mi dondurmacıya?
Evet.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz dondurmacıya gidiyoruz.
Gitmeyelim, gitmeyelim.
Arkadaşlar bir hoşça kal de. Hadi bakalım. Arkadaşlar hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani çok seviniriz eğer olursanız.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bağırma, bir şey söyleyeceğim İkra'cığım, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarına bir şarkı söylemek ister misin?
Ne?
Sen benim üzümlü kekim. Neydi devamı? Ben sensiz nereye giderim? Hoşça kalın arkadaşlar.